Dominik'te otuz yıl süren bir diktatörlük ve canları pahasına mücadele veren üç kız kardeş, Mirabal kardeşler, Patria, Minerva ve Maria Teresa. Öldürüldüklerinde biri otuz altı, diğeri otuz beş, en küçükleri ise yirmi beş yaşındaydı. Mirabal kardeşler mücadelede ağır bedeller ödemiş, cezaevine kapatılmış ve işkenceye uğramışlardı. Bütün amaçları kendilerinin de yaşadığı baskı ve zulmün son bulmasıydı. Yaşadıkları ülkedeki Trujillo diktatörlüğünün son bulması için ne yapmaları gerekiyorsa yapmaktan çekinmiyorlardı. Bunca acıyla dolu ülkemiz için yapılacak her şeyi yapmak bir mutluluk kaynağı, kollarını kavuşturup oturmaksa çok üzücü diyordu ortanca kız kardeş Minerva. Trujillo diktatörlüğünün iktidarda kaldığı süre Maria Teresa'nın hayatından daha uzun bir süreydi. Mücadelelerinde kararlı olan kız kardeşler bir kelebeğin yaşam süresi kadar olan hayatlarından vazgeçmemek uğruna tecavüz edilerek öldürülmüşlerdi oysa. Kendisine karşı en ufak bir muhalefete tahammülü olmayan Rafael Trujillo'nun yaptırdığı ilk katliam da değildi bu. Binlerce insanı elektrikli sandalyelerde öldürten, kendi halkını açlık ve sefalete iterken ülke ekonomisinin yüzde altmışına sahip olan bin dokuz yüz otuz yedide otuz bine yakın Haitili'yi katletmişti. yirmi beş Kasım bin dokuz yüz altmışta cezaevinde olan eşlerini ziyaret ettikten sonra yollarından alıkonulan, tecavüze uğrayan ve vahşice katledildikten sonra bir uçurumdan atılan Mirabal kardeşlerin ölümüne trafik kazası süsü verilmişti. Yani bu katliam resmi kayıtlara trafik kazası olarak geçildi. Peki istenilen şeyde başarı sağlanmış mıydı? Tam tersine o uçurumun dibinden yükselen mücadele tüm dünya kadınları tarafından örnek alındı. Şiddetle mücadele ve dayanışma günü olarak ülkemizde ve tüm dünyada kadınları bir araya getirdi. Mirabal kardeşlerin anısını yaşatmak adına yirmi beş Kasım ölümlerinden yıllar sonra bin dokuz yüz seksen bir yılında Latin Amerikalı ve Karayipli Kadınlar Kongresi'nde kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele ve dayanışma günü olarak ilan edildi. bin dokuz yüz seksen birden beri tüm dünyada kadına yönelik şiddetle mücadele günü olarak anılan yirmi beş Kasım, ülkemizde de kadınların yaşadıkları her türlü şiddeti bertaraf etmek için eylemler, yürüyüşler yaparak sokağa çıktıkları bir gün. Mirabal kardeşler her yıl Türkiye'de de anılıyor ve kadınlar onların açtıkları yoldan ilerliyor.